Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bu videoda hem biraz çalışayım ben, bir yandan da sizinle sohbet edelim. Öncelikle şimdi ne yapıyorum ben? Onu bir göstereyim size. Frame'leri biliyorsunuz, iç ana bölmeleri diyelim. İç ana bölmeleri artık elimden geldiğince böyle rahat rahat imkanım varken, yatırıp büyük tezgahın masanın üzerinde çalışma imkanım varken inciğini cinciğini bitireyim istiyorum. Şimdi çerçeve dediğimiz şu arkadaşlar, şunlar. İç bölmeler, frame'ler. Mesela bu on birinci frame hemen kıç aynadan bir önceki frame, on ikinci frame'de kıç aynamız oluyor. Bunun hem kaplama tahtaları geleceği, basacağı yüzeyleri genişletiyorum, sağlamlaştırıyorum. Yük taşıyacak iskeleti oluşturuyorum. Hem de bakın şuralarda vinçlerin, yelken vinçlerinin şurada da var, burada da var. Yelken vinçlerin oturacağı kısımlar da çıkmış oluyor. İşte şuraya biz oturacağız, sırtımızı yaslayacağız. Şurası tam kıç aynaya çok yakın olduğu için minimum ölçüde küçük ama öne doğru geldikçe orası gittikçe genişliyor. Teknenin gövdesinin genişlemesiyle orantılı olarak bayağı geniş geniş rahat bir tekne olacak. Öyle çoğunuz hani diyorsunuz ya dokuz altmış çok küçük değil mi falan diye. Keşke şöyle bir on beş metre on sekiz metre olsaydı diyenleriniz var. Ama bu bence ideal sınırdaki ölçü. Tamam, bundan biraz daha aşağı düştüğümüzde sıkıntıyı yaşamaya başlardık ama dokuz altmış omurga boyu olan bu tekne bence bana gayet ideal büyüklük. Belki de çoğunuz için de bu tekne büyüklüğü konusunu bir daha gözden geçirmeniz lazım. Gereksiz yere büyük teknelere yönleniyorsunuz gibi bir his var içimde. Bu frame'in bir tarafı kaldı. Biraz üzerinde çalışmam gerekiyor. Bir de şurada bir frame daha var masanın üstünde. Onun da tek tarafı daha var. Aynı burada yaptığım işi onda da yapacağım. Ama onun tahtalarını sabahtan hazırlamıştım. Bütün şeyleri şu an buna yaptığım işi ona yapmıştım. Bir tek epoksiyle yapıştırıp mengeneyle sıkıştırması kaldı. Bunu da o hale getirip bir seferde ikisini birden Epoksiyi hazırlarım. Yapıştırıp hepsini mengenelerle sıkar. Böylece frame'lerle çalışma işim bitiyor. Bu masaların üzerine şu omurgayı da bir yan yatırırım. Akşama olur herhalde. Yok, bu akşam olmaz. Bunların kurumasını beklemem lazım. Yarın. Yarın sabah bunların mengenelerini söktüğümde omurgayı buraya bir yatırırım. Yanlamasına. Çünkü omurganın yan yüzeylerine bir el planyasıyla iyice bir düzleyip tertemiz çıkarmak istiyorum. Kaba temizliğini yapmıştım. O artan epoksileri falan. Ama ince şöyle son bir tesviyesini yapmam gerekiyor. Herhalde yarın da öyle geçer. Yarın öbür gün belki hafta sonu. E, pazartesiye de artık hadi şu tekneyi bitirelim artık diye kolları sıvarız. Bu masaları söküp kaldırmakla başlarız o işi. Şimdi tekne yapım sürecinde burada üç farklı evre vardı. Hadi hazırlık evresini, planların oluşturulmasını saymıyorum. Yani fiziksel olarak burada görünen. Birincisi omurga kalıbı ve omurganın, ana omurganın hazırlanması için o kalıbın tek parça halinde böyle büyük bir şekilde konumlandırıldığı durum. O bitti. O aşamadan sonraki işte iki tane büyük masa ve üzerlerinde postaların basılması, eğrilerin basılması. E, o aşamayı da bitirdik. Eğriler de hazır. Şimdi bu frame'leri aslında ben şeyin üzerinde, ana tezgahın üzerinde, yani tekneyi ters üzerine kuracağımız tezgahın üzerinde bu ayrıntıları yapayım diye düşünüyordum ama böyle hazır alan varken, daha rahat, daha temiz çalışma imkanı varken şimdi biraz önceledim bazı işleri. Dolayısıyla tezgahın kurulması, tekne iskeletinin kurulması biraz gecikmiş gibi gözüküyor. Ama ondan sonra yapacağım işleri şu an yapıyorum ve daha hızlı, daha rahat yapıyorum, daha temiz bir şekilde. Yani buradan belki iki hafta kazanacağız, öbür taraftan bir hafta gecikeceğiz. Gene kârdayız yani. <laughs> Kârdayız derken şimdi yeni su kontraları sipariş ettim. Hem bu teknenin papelleri için, böyle çapraz kaplamaları için ince su kontrası, hem de teknenin üst binasını, kasarayı vesaireyi oluşturmak için yine böyle kalın on iki milimlik su kontralarından sipariş ettim. Yine hepsi Okuma. Bu teknede Okuma harici bir su kontrası kullanmıyorum. Birinci kalite. İstanbul'dan getirtiyoruz ve onlar hep euro ile geliyor. Ve şu son dövizin artışından bayağı bir canımız yandı orada.
Mesela bundan dört ay önce bu kontralarını alıp İstanbul'dan buraya getirtirken nakliye sekiz yüz elli lira ödemiştim. Şimdi nakliye için iki bin altı yüz lira ödüyorum. Yani fiyatlar o kadar hızlı ve katlanarak gidiyor ki enflasyon yüzde yirmi, yüzde kırk bir şeyler konuşuluyor böyle resmi ağızlardan ama hiç <laughs> görüntü öyle kırk elli değil. Çok fena, çok fena. Ve sanki bu en kötü gün değilmiş gibi, en kötü dönem değilmiş gibi biraz böyle sıkıntılı bir döneme ülkece giriyoruz gibi görünüyor. Tam böyle zamanlama fena değil. Tam böyle kötü ekonomik dönemin başlangıcında bu işin en azından tekneyi denize indirebilecek kadarki aşamanın büyük malzeme anlamında çoğunu halletmiş oldum. O bir avantaj oldu. Gerçi hala ıvır zıvır alacak çok şey var ama en azından kabasını, büyük yekün tutacak kısmını halletmiş olduk. Tabii tekneyi denize indirmekle de iş bitmiyor. Ondan sonra tekneyi donatmak asıl bir o kadar daha maddi külfet getirecek. Belki o, teknenin gövdesini yapmaktan daha bile pahalıya çıkacak tekneyi donatmak. Zaten yelkenleri konuşmaya bile gerek yok. Bir takım yelken yaptırmaya kalktığımızda onlar da euro bazında bayağı bir meblağ tutacak herhalde. Neyse, aldığımız her malzeme ve yaptığımız her iş, mesela şimdi şu küçücük tahtayı kestim ve şuraya hazırladım. Bir adım atmış olduk sonuca yaklaşmak adına. Bunun gibi binlerce iş yapacağız küçük küçük ama böyle böyle iğneyle kuyu kazar gibi bu tekneyi ortaya çıkaracağız. İşte aldığımız her malzemede o an için düşünüyoruz ya dünya kadar para verdik, nakliyesiydi, getiriydi, götürüydü, hazırlanmasıydı, şuydu buydu. Ama bunlar hep bu sürecin içindeki doğal olgular. Şimdi tekne yapım sürecinin başında şey konuşmuştuk, hatırlarsınız belki. Benim hep B planım var. <laughs> Baktık donatma kısmı bütçemi çok aşacak gibi. Yani tekneyi denize indirmeye odaklandık ya şu an. Eğer ondan sonra tekneyi donatma kısmını gözüm kesemeyecek gibi olursa bütçe anlamında, o zaman belki Projeye kış döneminde iki ay ara verip, yani tekneyi hazırlayabildiğim kadar hazırlayıp Kasım'a kadar falan. Ondan sonra iki ay, üç ay tekne yapımına ara verebilirim. İşte bütçeyi biraz daha güçlendiririm o iki üç ay içinde. Ondan sonra gelip kalan işleri yeni bir bütçeyle, yeni bir heyecanla tamamlarız. Belki de o B planı da gündeme gelebilir yani. İşte siz çoğunuz şeye takılıyorsunuz. Mesela o ağacı nasıl yapacaksın? Onun ağırlığını hesapladın mı? Bunun bilmem neyi şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Bunlar konuşuyoruz da zaten ayrıntıları. Onlar hep şeyler, çözülebilecek ayrıntılar. Hep başından beri söylediğim gibi burada tek bir risk var. O da bütçeyi denkleyememek. Yoksa iş anlamında her şey gayet güzel gidiyor. Ha, bu saatten sonra bütçeyi denkleyememek diye de bir şey yok. Anca ne olur? İşte tekneyi denize indirip içinde yaşamaya başladıktan sonra eksiklerinin tamamlanması uzunca bir süreç alır. Zamana yayarız. O şekilde yavaş yavaş o hazırlıkları da eksikleri de tamamlamış oluruz. Şimdi YouTube konusuna gelirsek de bayağı zaman yetmeme sıkıntısı yaşıyorum ben. Sabah altıda hatta beş kırk beş gibi kalkıyorum, uyanıyorum. Gece on iki gibi, on bir gibi yatıyorum. Bir yandan tekne imalatıyla bu işlerle uğraşıyorum ki sabah serininden de faydalanmış oluyorum. Öyle erken kalkmak iyi oluyor. Ama yorucu oluyor <laughs> tabii. Bir yandan da işte öğlenleri YouTube videoları hazırlamaya çalışıyorum sizlere. Hem bu tekne yapım sürecindeki kritik gördüğüm noktaları konuşalım. Bu süreçlere kalkışacak arkadaşlar nelere dikkat etmeli kendimce. Onları da anlatmaya çalışıyorum. Bir yandan da göksel navigasyon işine bulaştık. <laughs> Başladık. Ha, fena mı oldu? Aslında iyi oldu. Çünkü o bir sürümceme de kalacaktı. Ya hazırlık yapayım, işte güzel materyaller hazırlayayım falan diye diye onu biraz hep öteliyordum bir süredir. Onu da başlamış olmak iyi oldu. Bayağı da iyi gidiyoruz orada. Bayağı yol kat ettik. İşin temellerini konuştuk. Şimdi orada da İlk birkaç göksel navigasyon videosunu çok fazla kişi seyretti. İzlenme sayıları çok yüksekti. Ama baktılar papuç pahalı, iş biraz karışık. <laughs> Çok hızlı fire vermeye başladık mevcuttan. Ama şu an son videolar ki oldukça detaylı anlatıyorum. Nedenleriyle, niçinleriyle. Yani tam böyle bir arşiv oluşturuyoruz. Yaptığınız iş kendi içinize sinecek. O göksel navigasyon videoları da benim içime siniyor. Gayet güzel, dediğim gibi bir arşiv oluşuyor orada. Ve son videoları beş yüz kişi civarında, beş yüzün üzerinde izleyen sayısı oluyor. Yani video yayınlandıktan üç beş gün içinde beş yüzü buluyoruz. Bu da demektir ki bir beş yüz kişi Türkiye'de yetişiyor. Göksel navigasyon da dahil, ileri teknikler, ileri kaptanlık bilgileri de dahil, kendilerini mümkün olduğunca yetiştirmeye gayret eden, bu yolda çaba sarf eden en az beş yüz kişi var demektir bu. Benim YouTube kanalım çevresinde oluşturduğumuz sayı bu. Tabii ki bunun dışında da çok çok daha fazla kendini yetiştirme yolunda ilerleyen kaptanlarımız vardır mutlaka. Ha, sayı daha çok artsın mı? Mesela şimdi beş yüz diyoruz ya, bu bin beş yüz olsa daha mı iyi olur? Bazen düşünüyorum da belki kaliteli, işini çok iyi yapan, bilgili kaptan sayısının da böyle çok fazla artmaması bir yerde de iyi olabilir. Çünkü kötüler olacak ki <laughs> iyinin farkı ortaya çıksın, bariz bir şekilde iyiler parlasın. Bin tane kötü kaptan olsun ama içlerinde iki yüz tane de iyi kaptan bulunsun istiyorum. Dünya seyahati yapmaya hevesleniyor pek çok insan ve imkan bulan da, fırsatını yaratabilen de çıkıyor, kendi hikayesini yazıyor. Müthiş bir şey bu. İnşallah bunun dünya seyahatinin bir yelkenli tekneyle hayalini kuran herkesin bu hayali gerçek olur. İşte benim bu noktada dikkat çekmek istediğim ve elimden geliyorsa da naçizane katkı vermek istediğim, bilgisiz, cahil, yani denizcilik konusunda, yelkencilik konusunda cahil insanların bu dünya seyahati sırasında büyük sıkıntılar çekeceği yönünde. Ve bu büyük sıkıntılar da hem kendilerini riske atarak hem de denizi paylaştıkları diğer insanları, diğer denizcileri riske atma şeklinde olabiliyor. Buna gerek yok. Bunu yapmayalım istiyorum. Ha, herkes dört dörtlük, yüzde yüz çok bilgili kaptan olup da dünya seyahatine çıkacak diye bir şey yok.
Zaten dünya seyahatinin ruhunda e, bilinmezliklere yelken açmak var işin felsefesinde. Onu da anlıyorum ama en azından temel denizcilik kültürünü yaşayabilecek arkadaşlar, ne bileyim böyle navigasyonel anlamda temel işin temellerini bilmek, yelken ayarlama, tekneyi abrayabilme ve teknik konularda da biraz yeterli hale gelebilmek, işinizi çok daha, bu yapacağınız dünya seyahatini çok daha keyifli ve güvenli kılacaktır. Ha, asla bu güvenlik kısmı yüzde yüze ulaşamıyoruz. Mutlaka gözden kaçırdığımız açık kapılar kalıyor. Ama bunları ne kadar aza indirirsek, bir de yanlış bir algı oluşturmamak lazım dünyada. Sonuçta bu dünya seyahati, okyanus aşırı seyirler yapmak biraz da mensubu olduğunuz toplumu, ülkeyi temsil etmek de anlamına geliyor. Dolayısıyla belki sizin tanıştığınız, karşılaştığınız diğer denizciler ilk kez bir Türk'le karşılaşacak. Belki ilk kez Türkiye'nin adını duyacak insanlar ve sizinle bir imaj oluşturacaklar. Ya çok efendi insanlar Türkler. Çok bilgili, denizcilikte çok başarılılar, çok yardımseverler gibi güzel izlenimler de bırakabilirsiniz. Veya ya bu Türkler de ne adamlar, tekneyi kullanmayı bilmiyor, navigasyon bilmiyor, gel git akıntısı nedir bilmiyor. Dünya seyahati yapacağım diye çıkmış, ölümüne gidiyor, aman bunlardan uzak durun, sizi de tehlikeye atabilirler gibi bir imaj da yaratmak var. Özellikle amatör denizcilerin bu işi sevdikleri için yapan, hiçbir maddi gelir beklentisi içinde olmadan yapan anlamına geliyor amatör. Amatörü biz yanlış anlıyoruz çoğunlukla. İşte şey zannediyoruz, amatör daha az bilgisi olan, profesyonel daha çok bilgisi olan. Hayır değil. Bilgi konusunda ikisinin de yüksek olması lazım kaptansa. Amatör demek sadece o işten para kazanmıyor demek. Maddi bir beklentisi yok demek. Dolayısıyla da o işi severek yapıyor demek. Şimdi severek kaptanlık yapan birisi kaptanlığın gereklerini yerine getirmekten niye iptina eder, <laughs> erinir, onu anlamıyorum. Yani kaptanlıktan anlaşılan otopilotu devreye sok, cep telefonundan navionics aç, tekne şurada, şuraya gideceğim diye böyle oyna dur, otur bir köşede. Bu mudur amatör kaptanlıktan anlaşılan? E, zannedersem bu. <laughs> En azından bir kesim için böyle.
İşte bu yanlış algıyı kırmamız lazım. Kaptanlık amatör veya profesyonel anlamda da yapılsa ciddi sorumluluk gerektiren, ciddi bilgi ve beceri gerektiren, ciddi muhakeme yeteneği gerektiren bir meslek, bir iş, bir uğraş, bir hobi kimisi için. Kimisi için bir spor, <laughs> kimisi için bir yaşam tarzı, ne derseniz deyin ama ciddiye alınması gereken bir konu. İşte yelkenci meşhur markaların kıyafetlerinden giyip, yelken spor gözlükler takıp, güneş gözlükleri. Hele bir de dümenin başında şöyle bir iki fotoğraf çekildi mi insanlar tamam işte bak <laughs> ben oldum havasına bürünüyorlar. Hele bir de otopilot on tuşunu yerini öğrenip Navionics'i de cep telefonuna yükledin mi hadi kim tutar seni? <laughs> Bir dünya seyahatine çıkabilirsin mantığına kapılıyorlar. İşte bizim bu kanalda da yaptığımız, anlatmaya çalıştığımız bunca uğraş, bunca emek işin o kadar da basit olmadığını anlatmak için şimdi şu an şeyi yapıyorum. Bu vinçlerin üzerine oturacağı tabanı, ana yapıyı oluşturuyorum. Bunların yanlarına böyle profil saçlardan alttan destek de olacak. Hep konuştuğumuz gibi eğer bir yerde bir metal saçtan, çelikten, içten yapıya bir destek veriyorsak mutlaka o bölgenin ağaçlarının laminasyonda arasına elyaf takviyesi yapacağız. Şu anda o işi yapıyorum. Şimdi buradaki katmanların arasına elyaf takviyesi hazırlıyorum. Bunları epoksiyle yapıştırırken bu elyafları da araya yerleştireceğiz. Hani videonun başında bir B planından bahsetmiştim ya, iki aylığına, üç aylığına bütçeyi güçlendirmek için hem biraz çalışayım, denizlerde olayım. Hem biliyorsunuz çok fazla karada kaldım mı psikolojim yıpranmaya başlıyor. Hep aynı işe odaklanmak, hep aynı noktaya yoğunlaşmak da bir noktadan sonra insanı bunaltıyor. İşte ara ara bir aylığına, iki aylığına bu sürece bir ara verip her şeyi burada dondurup gidip bir sıfırlanmak, resetlenmek ve bu esnada da biraz bütçeyi güçlendirmek çok çok iyi olacak. Şimdi bazı arkadaşlar şey diyor ya diyor çok az iş yapıyorsun, çok yavaş ilerliyor diye düşünüyorlar. Ama şunu da bir düşünün. Kendinizi benim yerime koyun. Mesela bu tersaneyi kaç günde, kaç ayda kurabilirsiniz? Sıfırdan bir bahçe kiraladınız. O bahçeye böyle bir tersaneyi ne kadar sürede kurabilirsiniz tek başınıza? En son kurulum aşamasında bir iki arkadaşınızdan yardım isteyerek. Onu düşünün. Mesela buradaki ağaç, ahşap malzemeyi arayıp bulmanız, gidip sipariş vermeniz, seçmeniz, onların nakliyesini yaptırmanız, biçtirmeniz, fırında belli bir seviyeye kurutturmanız, ondan sonra getirip burada Hava alacak şekilde ve eğrilip büğrülmeyecek şekilde düzgünce istiflemeniz, bunca tonlarca ağacı ne kadar vaktinizi alır? İşte şu salmayı planlamak, saçlarını gidip kestirtmek, eğdirmek, büktürmek, kaynağını yaptırtmak, tabii nakliyeler arada ne kadar gününüzü alır, kaç gününüzü alır? Bunları da bir düşünmek lazım. Herkes şeye odaklanmış durumda. <laughs> Yani teknenin şekli, kabuğu bir görelim. Şeklini görelim. Ya bak bunca iş yapıldı, bunca adam koşturdu, etti, bitti. Onlar hiç görünmüyor. <laughs> Belki de haklı olarak. Gerçi zaman zaman bende de aynı psikoloji oluyor. O kadar çalışıyoruz çalışıyoruz, ortada bir şey yok. Biraz böyle boşa mı kürek çekiyoruz psikolojisine kapıldığım anlar oluyor. Şimdiye kadar yaptığımız işlerde de ölçümümüzde, hesap kitapta herhangi bir aksilik, aksaklık yok. Hep böyle güzel gidiyor. Belki planladığımdan, umduğumdan daha iyi gidiyor. Çünkü ben hep şey yaparak yaklaşıyorum. Tamam, bir işi çok iyi planlıyorsun, kafada bitiriyorsun, kağıt üzerinde bitiriyorsun. Ama biliyorum ki onu gerçek hayatta hayata geçirirken mutlaka şeylerle karşılaşıyorsun. Öngöremediğin sorunlar mutlaka çıkıyor. Hele böyle kapsamlı, teferruatlı bir konu söz konusuysa, böyle bir süreç söz konusuysa. Ama şimdilik öyle işlerimizi aksatacak, benim planlarımdan, planlamamdan kaynaklı bir aksilik yok. Hep böyle üçüncü şahısların, dışarıdan kişilerin yaratmış olduğu problemler, sorunlar, onlar da aşılmayacak sorunlar değil. Onlar ufak tefek gecikmelere neden oluyor ama dediğim gibi onları da bir şekilde aşıyoruz. Tam yılbaşında, ocağın ilk haftası buraya taşındım. Bu işlere başladık işte. Ondan sonra malzeme temini vesaire derken ufak ufak bu noktaya kadar getirdik. Şimdi mümkün olduğunca bu elyafı hazırlarken, keserken ölçüsünde fazla da böyle taşırmamaya gayret ediyorum. O omurgada o işi yaptım, bir o hatayı. Elyaf epoksiyle buluşup da fazla taşırdığımda, bol bol kullandığımda, kenarlardan taştığında ve o epoksi kuruduğunda kemik gibi oluyor bu. Ondan sonra onları temizlemesi, kesmesi büyük dert ve toz duman oluyor ortalık. O yüzden mümkün oldukça ölçüsünde fazla dışlara taşırmadan hazırlamaya çalışıyorum. Ve epoksi tam kemikleşmeden, yani bir on iki saat geçtikten sonra, yirmi saat geçtikten sonra maket bıçağıyla o taşan kısımları şöyle bir geçiyorum. Onları bir tam daha sertleşmeden epoksi temizlemiş oluyorum. O zaman ondan sonrası çok kolaylaşıyor.
Hatta bir arkadaş bana ısrarla o omurgayı yaparken yorumlarda bak biz de böyle yapıyoruz ama kurumadan, tam kurumadan işte maket bıçağıyla falan temizlersen daha sonra toz duman içinde onları temizleyeceğim diye uğraşmazsın gibilerinden hep beni uyarmıştı ama biraz bu çalışma şeyi arasında göz ardı etmiştim ama o arkadaşın dediği noktaya geldik yani. Haklı arkadaş. Baştan temiz temiz yapmak, sonradan onu temizlemeye uğraşmaktan her zaman için daha iyi. Artık işte şu frame'ler de bitti ya, çok ayrıntı var, çok. Yani insan baştan şey gibi kuruyor kafasında. Ne olacak? Su kontralarını şablonlara uygun. Hepsinin şablonunu da çıkarmıştım zaten. Şablonlara uygun tık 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 keseceksin. Birleşim yerlerine epoksi sür, vidala, hadi yallah. Ta iş öyle değil. Çok ayrıntılar var ve işin kötü tarafı, hadi dün yağmur yağdı, biraz şu an serin. Bugün tam gün çalışabileceğim öğlende. Ama şu son bir aydır öğlenleri burada durabilmek imkansız. Onun için de biraz sabah erken kalkıyorum zaten. Saat ona, on buçuğa kadar işlerimi halledip ondan sonra siesta yapıyorum. <laughs> Tekrar akşam beşe kadar çalışabilmek mümkün değil. Bir de burası sera etkisi yapıyor, bu sera naylonları. Doğal olarak zor. Hadi ben şey yaparım. Soğuğa sıcağa biraz dayanıklıyımdır. Öyle çok rahatsız olmam. Ama şu aşamada hep epoksi ile çalışıyorum. Düşünün burası otuz sekiz kırk derece olduğunda içerisi kırk derecede de epoksi ile çalışabilmek mümkün değil. Ben işte epoksiyi hazırlayıp buraya sürmeye başladığımda beş on dakika içinde o epoksi artık hemen e, şey yapmaya, kurumaya, macun kıvamı kazanmaya başlıyor. Dolayısıyla çalışmak istesen de çalışamıyorsun. Yine yağmur başladı. Siz de belki yağmur sesini duyuyorsunuzdur. Dün akşam, dün gece çok güzel yağdı hele. <laughs> Bayağı yağdı yani. Şimdi ara ara işte bulut geçerken çiseliyor. Böyle bir sağanak boşaltıyor. Bulut geçip gidiyor. Ara ara devam ediyor. Güzel. Ortalık bayağı bir serinledi. İyi oldu yani yağmur. Şu son işte ortalığı toparlamama, bugün yarın sıkı çalışırsam, tam gün çalışırsam imkan sağlayacak. Ortalığı hemen iki günde toparlayabileceğiz.
Şimdi çoğu marangozlukla ilgilenen arkadaşlar benim bu kıl testere kullanmama, ne bileyim el testeresi kullanmama falan şey yapıyorlardı. İşi biraz daha hızlandırmak adına daire testereyi falan kullansan daha iyi olmaz mı? Hızlı hızlı hepsini hazırlarsın gibilerine düşünüyorlar. Ama hem masa başında ölçerek yapmam gerekiyor. Hepsini hazırlayıp bir kere de kesip getirip monte etmek söz konusu değil. E, bu kıl testerede çok ince, temiz, hassas bir şekilde ince tahtaları kesmeme olanak sağlıyor. Yani iş yükü olarak beni biraz yoruyor ama olsun. Yorulmadan bu iş olmayacak. Yeter ki temiz, güzel, içime sinen bir iş olsun istiyorum. Şimdi şunu gördüm. Siz eğer böyle bir teknenizi yapacağım diye işe kalkışacağınız zaman e, ne kadar sürede biter diye kafanızda şöyle bir şekillendirebilirsiniz. En azından benim gördüğüm o. İki kişi çalıştığınızı farz, varsayalım. İki kişi tam zamanlı bu işe zaman ayırırsanız, yani hem bir işte çalışıp hafta sonları falan yapmaktan bahsetmiyorum. Tam zamanlı olarak buraya kanalize olduğunuzda bir buçuk yılla iki buçuk yıl arasında sürebilir bu projenin tam bitmesi. Yani bir buçuk yıldan önce bir teknenin bitebileceğine, hele bizim gibi amatör imkanlarla, malzemeyi de bizim tedarik etme sürecimizde bu zamanın içine kattığımızda bir buçuk yıldan önce bir teknenin bitebileceğini pek düşünmüyorum. Hatta bir buçuk yılda tam böyle uzun seyahatlere hazır hale getirmek bence başarı. Ha, baştan az önce konuştuğumuz gibi insan kafasında kurarken kağıt üzerinde ne olacak altı ayda bitiriveririm diye düşünüyor ama incik boncuk çok iş var, çok. <laughs> Ve her bir ayrıntı için planlama yapmanız, kafa yormanız, en ideal nasıl olabilir araştırmanız, hep bunlar vakit alıyor. Evet, bir yandan sohbet ederken bir yandan ben bu tarafı hazırladım. Diğer frame hazırdı zaten. Şimdi şu köşeyi de hazırlarsam bunları yapıştırırım bugün. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.